Hadi. Tamam anne. Şöyle oturayım. Şöyle. Şöyle şunu da koyalım. Tamam anne. Tamam çocuklar. Buranın şoförü kimmiş bir bakayım. Uçağa bindik sonuçta. Ay burada tatlış bir köpüş varmış çocuklar. Uçak kalkmadan bir sevin. Tamam geliyoruz. Geldik. Uy çok tatlı. Oy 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 oy. Evet çocuklar bakın çok tatlı ya. Uy. Top atsak bunu yatalım. Ay sevdi bizi. Çok güzel. Ay köpüşü daha fazla rahatsız etmeyelim. Burada oyununu oynasın. Yemeğini yesin böyle. Ay, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Neyse çocuklar gelin oturalım. <gasps> Anne bak eski bebek şeyimiz değil mi bu? Yok bu ço- çocuklar tekerlekli sandalye. Burada bacakları falan kırılanlar kullanıyor ama çok eğlenceli değil mi seni itmek? Evet. Ben istemiyorum anne. Şunu şu tarafa geri koyayım da. Ben de geleceğim. Şöyle yanına oturalım bakalım. Evet şimdi biz Cadılar Bayramı olmak üzere ya. Cadılar Bayramı daha doğrusu oldu bile. Gece de oldu. Bugün biz Cadılar Bayramı Festivali'ne gideceğiz. Böyle böyle. Anam bunlar böyle çıkıyor muymuş? Ana bakın. Bu Cadılar Bayramı'nda hayalet olmuş galiba. Bakın uçuyor. Evet. Yok Cadılar Bayramı değil de. Bu bir şey yapıyor. Uçuyor yani. Niyeyse. Cadılar Bayramı için değildir muhtemelen. Çünkü bu şeylerle bir alakası yok Cadılar Bayramı'nın yani. Bence de. Ha şu ne ya burada? Bunlar neymiş böyle? Bakalım hangi kahveler var. Ben şu kahveyi alacağım ya. Hı, bu iyiymiş ha. Ben de şu milkshake'i alabilir miyim? Al tatlım al. Ben de anne. Al tatlım. Ya tatlış anne ya. Tatlış efendi ya. Çok tatlısın. Hay sen de. Ben de bir kahve alayım ya. Şunu alayım ben de. Şöyle. Şöyle. Çok güzel. Tamamdır.
İki tanesini içebilirim artık. Vuf vuf. Senden mi istedin? Git al. Vuf vuf. Vuf vuf. Ay sen de mi istiyorsun? Ben sana alayım. Hangisini istiyorsun? Bunu mu? Hı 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 hı. Ay sen milkshake mi içiyorsun? Al. Vuf vuf. Şöyle. Evet geldik. Yay geldik. Gidelim o zaman. Tamam biz gidelim o zaman. Ay, şunları da almayı unutmayalım. Şöyle. Hadi. Geliyoruz. Geldik. Şunu da içeyim. Burada çöp falan yok mu ya? Neyse buraya atın. Bunları alalım da. Şöyle gidelim. Şöyle. Kapıyı çaldı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bakın çocuklar, burası V I P köşesi. Burada şeyler var. Cadılar bayramı. Burada da eğlen, eğlence köşesi var. Burası da giriş. Değil mi çocuklar? Aa, V I P köşesi çok güzel. Hatta köpüşlerimize de yer var. Zaten biz V I P köşesine geldik. Yay! Eşyalarınızı şu tarafa bırakabilirsiniz. Tamam. Şöyle yiyelim o zaman biz. Bir, ben de şurada şöyle. Tamam biz de yiyebilirsiniz çocuklar bir şeyler. Köpüşler de yiyebilir. Of. Hmm. Çok güzel. Hmm. Ben şu lollipopu yiyeceğim. Ben de şu şekeri. Hmm, şunun tadına baksam bir ya. Şu neymiş acaba? Yam, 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 yam. Çok güzel. Hmm. Yam, yam. Hmm, çok güzelmiş ha. Evet ya. Ay bunlar her şeyi bitiriyor şu köpüşler. Evet. <laughs> Her şeyi bitirdiler köpüşler. Hmm, şunlar neymiş? Güzelmiş aslında ya. Neyse. O zaman biz parti alanına gidiyoruz. Gidelim bakalım. Hoş geldiniz. Şimdi burada disco yapacağız. <laughs> Evet. Bak kabaklar çok güzel. Evet. Aa, Şunları çanları çaldım. Bunlar neymiş böyle ya? Bilmem. Siz bakın bakalım. Şöyle çok güzeller değil mi? Evet çok güzel. Aa, ışıklar yandı. Vaf vaf. Vaf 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 vaf. Köpüşler de buradaymış. Neyse. Yani şöyle. Şunu alayım var ya. O çok güzel burası ya. Neyse. Evet çocuklar. Siz burada her şeyi gezebilirsiniz. Ne şurada şunu mu yesem ya? Aa, halıya bak. Çok güzel. Evet. Çok güzel. Oha. Çok güzelmiş. Tabii çok güzel olacak oğlum. Ne olacaktı yani? Ya hayalet çok tatlış ya. Anne. Efendim. Halıya bak. Ay çok tatlış. Hayaleti var. Yanaklarına bak ya. Ya şu duvar kartları da çok güzel olmuş yalnız ya. Teşekkür ederiz. Rica ederim. Neyse. Yay! Burası bizim oldu bugünlük. Evet. Anam bunlara bak. Ha, burada kaldım ben. Oturuyoruz biz. Anne! Vaça. <laughs> Çok güzel. Merhaba, kapaklarıyla oynayalım. Merhaba, ben Ürkünç. Merhaba. Ben de çiçek balkabağı. Anam. Anam ya Rabbim. Anam. Savaşalım. Ne biçim bal kapakları oldular ya. Neyse şunlar şuraya kalsın. Güzel oldu ya. Neyse. Burası çok güzel ya böyle. Çok sevdim. Ay çanlar çalınıyor. Vii. Disco di di di. <laughs> Açalım bari. Wow. Ne mı çok istiyorsunuz? Sen hangisini istiyorsun? Lollipop. Sen hangisi? Şeker. İki tane mi? Evet. Ben zaten çok yedim. Bir tane şey yetiyor bana yani.
Başım dönmez.
Ama şunu da istersen. Öbürleri zaten çok şeker yemiyor. Tek lollipopu yiyorlar, bitiriyorlar. O kadar.
Ay nasıl yediler? Ay köpüşler burada zıplıyor. Çocuklar bakın orada trambolin var. Trambolin mi? Vi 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 vi. Çok güzel köpüşler gelin. Vi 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 vi. Bir daha çalacağım şunu ya. Çok güzel burada ya. <laughs> Ne biçim zilmiş bu da. Neyse. Vi. Hiç korkunç bir zil değil. Neyse. Köpüşler gelin bal kabaklarıyla oynayalım. Ben çiçek bal kabak. Ben de ürgün. Vıf vıf. Vıf vıf. Bu da vıf vıf bal kabak. Bu da vıf vıf bal kabakmış. Vii, vii. Neyse biz çok eğlendik bugün arkadaşlar. O zaman bugünden bir dakika şurada gelsin. Anneniz de geldi. O zaman bugünden bu kadar olsun. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Bay bay.